Hamileliğim boyunca hiç koltuk çekmedim ve hiç ağır iş yapmadım. Hep böyle hafif işler yapmaya çalıştım. Bugün eşim evde yok. O yüzden bir anlık refleksi koltukları ittim. Bundan sonra yapar mıyım? Yapmam yani. Bayağı tedirgin edici bir şey. Şu Organizer Medine sayfasından aldığım mopla bezi takıp güzelce duvarı sildim. Daha sonra yer bezini de takıp yerleri sildim. Bu mor bezden iki tane var. Birini duvar bezi olarak kullanıyorum. Birini yer bezi olarak kullanıyorum. Çok kullanışlı bir mop. Yeri, duvarı çok güzel siliyor. Evimin minik bir köşesine Muhammed'in masasını ve sandalyesini koydum. Çünkü o salonda yemek yemeyi çok seviyor. Fakat sofra serdiğim zaman mutlaka döküyor halıya falan. Ben de öyle köşeye bir masa koydum. Köşede dökülse bile en azından bir şey olmuyor. Orası, orayı silip süpürüyorsun. Ama halıyı, koltuğu batırıyor maalesef. Evimi bir güzel süpürdüm, sildim. Ondan sonra bir sene önce falan aldığım şu halımı seriyorum. Bu halımı gerçekten çok seviyorum. Kalitesine bayıldım. Bir senelik ürün olmasına rağmen kaç kere yıkandı, kaç kere serdim bilmiyorum. Asla leke tutmuyor. Leke çok güzel çıkıyor. Altı deri. Derileri asla dökülmüyor. Makinede yıkanabilir bir ürün. Mopu ve halıyı aldığım sayfayı açıklama kısmına yazıyorum.